Yağız Bey, uzun bir zamandır sizi gece hayatında göremiyorduk Yağız Bey.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Yanınızdaki hanımefendi sevgiliniz mi?
İyi akşamlar.
Yağız Bey yeni bir aşk mı doğuyor yoksa? Bir açıklama yapmayacak mısınız Yağız Bey? Yeni bir aşk mı doğuyor? Yanınızdaki hanımefendinin kim olduğunu söylemeyecek misiniz?
İyi akşamlar arkadaşlar. Kolay gelsin.
Yağız Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kusura bakma, magazincileri beklemiyordum.
Onlar seni bekliyormuş ama.
Seni çok merak ettiler galiba. Kötü bir şey mi oldu?
Eniştem kaza geçirmiş, hastaneye götürmüşler.
Hangi hastane?
Buyurun. Hayrımız vardı da o yüzden.
Allah kabul etsin. Vallahi bizim memlekette ara sokakta bile sıraya girerdik bunu yemek için. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Buyurun.
Hacer ablama bak. Dün enişteme esip gürlüyordu. Bugün hayrına lokma dağıtıyor. Abla, lokma biri ölünce dağıtılmıyor muydu ya?
Hı. Ya tövbe de Filiz. O senin dediğin helva kızım, helva. Gerçi lokma da yani bir ölünün arkasından dağıtılır öyle hayrına diye ama.
Değil mi?
Ha. Aman kafamı karıştırma benim. Boş ver. Zaten canım sıkkın.
Neye sıktın bakayım bu sefer canını?
Boş ver.
Kolay gelsin.
Aa, hoş geldin teyze kuşu.
Teyzeciğim. Aç bakayım ağzını. Afiyet olsun teyzeciğim.
Ya şu esnafa da lokma dağıtalım ya.
Otur şuraya.
Ben meraklısı değilim zaten.
Konuşacaklarım var, otur.
Fırında benim böreğim vardı. Yanık kokuyor biraz, ben bir ona bakayım. Geç teyzeciğim sen.
Ben sabah öyle telefona bakıyordum haberlerde ne var ne yok diye. Bak ne varmış? Anlat bakayım. Seni dinliyorum Beyza.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Yani ne demek yanlış bir şey yapmadım? Sen yanlış bir şey yapmadın da peki ne yaptın Beyza? Ha? Bu yazılanlar ne?
Benim suçum değil. Kafalarında uydurup yazmışlar.
Bana inanmıyor musun anne?
O çocuk gerçekten sevgilisi mi?
Yok canım. Öyle bir şey olsa Beyza bana söylerdi. Saklamazdı benden.
Aman iyi. Tatlış teyze, her şeyi sen bil.
Ha canım, bizim aramızda öyle yaş farkı çok olmadığı için hani teyze yeğen değil de biz abla kardeş gibiyiz onunla.
Dolmadı mı o tabak daha?
Bak kızım, arkadaşın olsa hadi neyse. Ama bak görmüyor musun kızım, bak görmüyor musun neler yazmışlar. İş ve cemiyet dünyasının ne demekse artık o da. Tanınmış play... Tövbe estağfurullah. Tanınmış playboylarından bilmem kim. Bana bak Beyza. Benim kızımın öyle bir takım adamların yanında magazin malzemesi olmasına izin veremem Beyza, anladın mı? Ben buna izin veremem.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.